Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardan adam yaptık. Evet, benimki bahçede. Evet, bugün İstanbul'a kar yağdı. Ve video çekiyorum. Size akşam da çekeceğim. Şu ayağım gömülüyor. Her tarafı kar yağdı. Bakın. Böyle bir kardan adam. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz ne yapalım? Çiğ köfte yapalım. Yapamadık. Çiğ köfte yapalım, koyalım. Olmadı bu. Çiğ köfte bozuldu. Al, bu da küçük çiğ köfte. Şimdi çiğ köfte yapıyorum. 5 tane çiğ köfte yeter. 5 tane çiğ köfte bu kadar ediyor. <laughs> Sonra duvara yapıştıracağım. Yapışmadı. Atınca yapışıyor. Atalım duvarı. Duvara atarım. Şimdi buzlu atıyorum. Oha. Duvara bak. Şimdi her tarafını kar yapıyorum. Kar. Ta tepeden.
Bakın arkadaşlar. Duvarı ne yaptım? Evet arkadaşlar, güneş çıktı. Güneş çıktı ya. Şimdi bunlar temizleyeyim. Kar yağsın ya, güneş çıktı. Arkadaşlar ya güneş çıktı. Kar yağması bitti ya. Kar yağsın, kar yağsın. Ama yağmıyor. Evet, herkes dışarıda. Çocuklar kar oynuyor. Sesleri geliyor. Geliyor, geliyor.
Su olmuş, su, su. Su olmuş. Gebereceksiniz. Bunun haline bak Allah aşkına.
Kerem, sen de hadi yürü eve, koş üstünü değiştir. Ha vurmayın.
Ben gerizekalı düşersen döverim. O ne? Kedi mi o?
Bozmayın onu.
Ne o? Eşek. Eşek oğlum, eşek. Oğlum ellemeyin lan şunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardan adam yaptık. Bugün tabi size gösteremedim yani yapınca. Gördüğünüz gibi. Güneş çıktı ya. Karlar eriyebiliyor. Hemen eriyor bakın. Burayı biz bıraktık. Çünkü bahçeye kardan adam yaptık. Buraya da yapmışlar kardan adam. Size gösterdiğim çocuklar da düşüyordu. Evet arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik ve bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.